Kıymetli kardeşlerim, bugün bir kısmını, önümüzdeki hafta da tamamını inşallah ele alacağımız oruç mevzuuna geçelim biiznillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Bakara suresinin bu 183. ayet-i kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki: Ey iman edenler! Bu ayet-i kerime hicretten 2 yıl sonra 18. ayında Şaban ayının son günlerinde nazil olmuştur. Medine-i Münevvere'de. Ey iman edenler! Sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi size de oruç yazıldı üzerinize farz olarak. Acaba bizden önceki ümmetler oruç tutar mıydı diye hemen bir soru aklımıza gelir. Hiç şüphesiz Resulullah Efendimiz sizden önceki ümmetler deyince ashab-ı kiramla birlikte Medine'de yaşayan Yahudilerin de civarında yaşayan Hristiyanların da onların da kendi şeriatlerinde kendilerine bildirildiği üzere oruç tuttuklarını biliyorlardı. Dolayısıyla acaba önceki ümmetler nedir, nasıldır diye hiçbir tereddüt onlarda oluşmadı. Biz bilemediğimiz için, dinler tarihindeki bu derin bilgilere vakıf olmadığımız için baktığımızda görüyoruz ki mesela Mekke'deki müşrikler Muharrem gününde de Muharrem 10'unda tutarlardı. Hazreti İbrahim'in doğduğu gün olduğuna istinaden inanırlardı. Mekke müşriklerinin de Muharrem ayında oruç tuttuklarını tarihler yazıyor. Hazreti İbrahim döneminden Hazreti Musa'nın, Hazreti Davud'un, Hazreti İsa'nın oruç ibadetiyle mükellef olduğu, havarileriyle birlikte Hazreti İsa'nın oruç tuttuğu biliniyor, tarih kaynaklarında yazılıyor. Dolayısıyla ayet-i kerime indiğinde size de farz kılındı ifadesi öylesine bir sonraki ayetlerde geldiği üzere mübarek ayda bu ibadeti yapmamızı istiyor ki Mevlamız Kur'an'ın indirildiği ayı, Ramazan ayını kastederek bize orucumuzu bu ayda tutmamızı istiyor. O halde oruç ta geçmişe dayanan kadim bir kulluk ifadesidir.
Yahudiler de Hristiyanlar da bu oruç ibadetini Allah'ın rızasını kazanmak için tutmuşlardır. Çünkü onların peygamberlerine bu manada Rabbimizin emri vardır. Onlar da kendi ümmetleriyle paylaşmıştır. Takdir edersiniz ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın Hazreti Davud'un orucunu takdirle karşıladığı ne güzel bir kul idi. Bir gün tutar, bir gün tutmamak suretiyle yılın yarısını oruçla geçirirdi. Hazreti Davud'dan böyle bahsediyor. Ve yine bizimle ehli kitabın arasındaki orucun farkı sadece şudur. Özellikle biz sahura kalkarız buyuruyor Resulullah Efendimiz. Bakıyoruz zaten kitaplarımıza, Rabbimiz ehli kitaba şöyle bir oruç farz kılmış. Akşamdan sonra yemek yerlerdi, ertesi güne kadar, yine ertesi gün akşama kadar bir şey yemezlerdi. Ehli kitaba böyle bir oruç farz kılınmış. Yahudiler onların kendi yılbaşları olan Ekim ayında efendim 10 gün oruç tutarlardı. Hristiyanların da belli zamanlarda tuttukları oruçlar vardır. Ama asıl inandıkları Hazreti İsa'nın kendisine peygamberlik verilmeden önce Rabbine 40 gün oruç tutarak kulluğunu ifade ettiği şeklinde Hristiyanların din adamları da ruhban sınıfı da böyle 40 günlük orucu kendileri için önemli kabul ederler. Anlıyoruz ki sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi, yazıldığı gibi oruç size de yazıldı buyurmak suretiyle Rabbimiz Teala bize ona yaklaşma hususunda, onun güzel bir kulu olma konusunda lütuf buyurmuştur. Bizi muhatap alarak Ya eyyühellezine amenu diyerek müminler olarak bize hitap etmiştir. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Umulur ki bu oruç sizin Allah katında değerli bir mertebe olan takvaya ulaşmanıza vesile olsun. Umulur ki nimetlerin kadrini bilerek Allah'a şükreden kimseler olasınız. Umulur ki bir mümin, icabet et ey kulum, benim sana farz kıldığım şu ibadeti yapma hususundaki emrime, İcabet etsin ki kulum doğru yolu bulan kimselerden olsunlar. Ve yine 187. ayette de şöyle davranın, böyle davranın diye buyurduğu oruçlu olduğunuz zamanlar hükmünü, sonunda da Allah sizlere bunları böyle açıklıyor ki, oruç ile birlikte orucun bir kalkan olarak sizi günahlardan, hatalardan koruyup da mahşer gününde de üzerinizde bir perde, bir engel olup güneşin hararetinden korusun. Ayetler böyle ve Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam bu hicretin 2. yılından itibaren vefatına kadar ashabıyla birlikte 9 yıl oruç tutmuştur. Medine-i Münevvere'deki o ibadet hayatında aziz müminler, Peygamber-i Zişan Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam oruca dair bütün fıkhi bilgilerin cevaplarını vermiştir. Bütün ilmihal kitaplarımızda inceden inceye ifade buyurulan hususların hepsi ashab-ı kiramın sorduğu, Rabbimiz Teala'nın Peygamberimize bildirdiği cevaplarla açıklanmıştır. Böyle bir ibadettir oruç. Seferdeyken nasıl davranılır? Efendim hastayken nasıl olur? Tutamayacak derecede olan birisi nasıl yapması lazım? Bütün fıkhi hükümleri açıklanan bir ibadettir vesselam. Asıl olan nedir derseniz, asıl olan şudur ki, orucun farz kılındığı ayetlerin ilki olan, size de bu oruç ibadeti önceki ümmetler gibi farz kılındı. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Bu sayede Allah'ın müttaki bir kulu olasınız diye bunun üzerinde durmaktır. Bunu ifade edip inşallah bitirelim. Çünkü bu çok önemli bir konu. Bunu bu hafta ifade edelim, sonrasını da haftaya bırakalım. Kıymetli müminler, ey iman edenler, ey mümin kullarım, bu hitabı duyabilseydi kulaklarımız Rabbimiz Teala'dan, diyecektik ki, lebbeyk Allahümme lebbeyk, buyur Allah'ım, buyur, ne emredersen ona hazırım, sen ne buyurursan ona razıyım. Mümine düşen budur, kulluğumuzun en güzel ifadesi de budur. Semi'na ve ata'na demek de bu manaya gelmektedir.
İşte Rabbimiz bize, ey mümin kullarım, ben önceki ümmetlere farz kıldığım gibi size de orucu farz kıldım. Bu farz ifadesi olmadan önce Aşure gününde Resulullah Efendimiz oruç tutan biriydi. Ashabına da tutturmaktaydı. Yine bu farz kılınmakla birlikte diğer nafile oruçları da Resulullah Efendimiz hayatında devam ettiren, pazartesi, perşembe günleri oruçlarını tutan bir örneğimizdi bizim. İşte siz eğer buyuruyor Rabbimiz bu orucu tutarsanız umulur ki bu sayede müttakiler mertebesine ulaşırsınız. Takva yüce bir mertebe ve Allah'ın her bir veli kulunun, sevgili kulunun Cenab-ı Hak'tan istediği, Resulullah Efendimiz'in dualarında talep ettiği bir mertebedir. Nedir bu takva mertebesi aziz müminler? Bir insanın Allah'a kul olmanın şuurunu bütün adeta hücreleriyle, ruhuyla, bedeniyle hissetmesi ve Rabbine ifade etmesidir. Ya Rabbi, sensin benim Rabbim, Mevlam. Bense senin kulunum. Ben senden razıyım, senin emirlerinden de razıyım. Sen de benden razı ol, başka bir şey istemiyorum. Ne emrettiysen başım üstüne, neyi haram kıldıysan ondan da kaçınmak üzere sözüm olsun. İşittim, itaat ettim bütün söylediklerine demektir. Ve Rabbimiz Teala işte bu müttaki kulları Kur'an-ı Kerim'in Fatiha'dan sonraki ilk suresi işte Bakara suresinin ilk ayetlerinde övüyor. Estaizu billah. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. İçinde hiçbir şüphe barındırmayan bu kitap huden lil muttakin. Müttaki kullar için bir hidayet rehberidir. O müttakileri ilk başta zikrediyor ve vasıflarını sıralıyor. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Görmedikleri halde Rablerine iman eden, Rablerinin vardır buyurduğu cennet, cehennem ve ahiret hayatına iman etmiş kimselerdir. Ve onlar يُقِيمُونَ الصَّلَاةِ, namazlarını kılan kimselerdir müttakiler. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, kendilerine verdiklerimizden de Allah yolunda infak edenlerdir. Müttakileri böyle tanıtıyor Rabbimiz Teala ve buyuruyor ki bu müttakilerden olmak istiyorsanız siz de farz kılınan orucunuzu tutunuz ve selam.
Bir hadisi kutsi var, buyurur Mevlamız. Es-savmu li ve ene eczi bihi. Oruç sadece benim içindir. Bu sebeple onun mükafatını da ben takdir edeceğim. Haddi zatında her bir amelimiz, salih amelimiz Allah katında bir işlemişsek 10 katını Rabbimiz Teala vaat ediyor. Ama oruç için böyle bir sınır yok. Ne kadar samimiyetle ve ihlasla tutarsak, ne kadar güzel ahlakımız orucumuza eşlik ederse, ne kadar hata, günah, kusurdan arınmış bir şekilde iftarımızı ederek bir oruç tutarsak, işte bu kaliteye Rabbimiz Teala sınırı olmayan bir şekilde ikramda bulunacak. En büyük ikram bizi takva mertebesinde bir kul olmaya yükseltecek. En büyük ikram mahşer gününde çok ihtiyacımız olan sevaba çok büyük bir şekilde terazimizin kefesine konulacak bu oruç. Ve bir kapısı var cennetin, adına Reyyan denilir. Bu Reyyan kapısından ancak oruçlular girerler ve o kapıda müminleri büyük bir ihtimamla, ilgiyle görevliler karşılayıp dünyada Allah için terk edip içmedikleri bir yudum suyu karşılık olarak Rabbimiz cennet nimetleriyle daha kapıda karşılatır görevlilere. İşte o cennete girmeyi hak eden mümin kuluna Reyyan isimli cennet kapısında. Aziz müminler, kıymetli kardeşlerim, işrak vaktimizde girdi. Ben de sözlerimi tamamlayayım, bitireyim inşallah. Sadece bir hususa değineyim ve bitsin. Niçin oruç bu kadar değerli? Niçin takva mertebesine ulaştıran bir ibadet olarak sunuluyor bizlere? Sadece Allah için olduğu için. Peki namaz, zekat, hac da Allah için. Lakin bu üç ibadetin görüntüsü var. Hacca giden gizleyemez bu durumunu, hacca gider. Zaten gizlenmesi de istenmiyor. Uğurlarız, karşılarız. Zekat vereni alan kimse de bilir, başkaları da bilebilir, duyabilir. Ayakta, rükû halinde, secdeye kapanan bir insanın da namaz kıldığını anlamış oluruz. Fakat oruç öyle bir ibadet ki, eğer biz onun nafile oruç için söylüyorum, sair bir günde kendisinden yana bir bilgimiz yoksa onun oruçlu olduğunu kimse anlamaz.
Ne bileceksiniz? Adam yemiyor, içmiyor, bilemezsiniz. Sadece Allah için tutulan orucun böyle bir tarafı vardır. Bir de şöyle bir tarafı vardır. Çok sıcak bir Ağustos gününde çıktınız şöyle Bursa'nın efendim kırlarına geziniyorsunuz. Lakin o gün Ramazan ve siz oruçlusunuz. Yürürken gözünüz bir küçük pınara rastladı. Böyle berrak, tertemiz. Elinizi bir avuç su alarak yüzünüzü yıkadınız, ferahladınız. Şimdi sorsam size, sizi gören hiç kimse yok, hiç kimse görmez bilmez. Şöyle bir avuç daha alıp bir yudum ile şu ciğerinizi ferahlatsanız, bir yudum su içseniz ne olur? Olur mu hocam dersiniz. Ben oruçluyum, hiç olur mu? Allah için sizi kimin için tuttuysanız o konuda da tutan, vazgeçiren ona olan saygınızdır. Hiç kimse görmüyor olabilir ama Rabbim görüyor. Ben onun için tuttum, hiç bozar mıyım dersiniz. Bunun için es-savmu li buyurmuş Rabbimiz. Oruç sadece benim için tutulur. Mükafatını da ben vereceğim diyor. Yansa da ciğerimiz, kurusa da dilimiz, çatlasa da dudağımız, asla biz o bir yudumu içmeyiz. Çünkü Rabbimiz için tuttuğumuz o orucu başka bir şeye, nefsimize feda etmeyiz. Oruç işte böyle güzel bir ibadettir. Ramazan'da bunu bize lütfeden Allah'a sonsuz hamdü senalar etmeliyiz. Sebeplerini de inşallah önümüzdeki hafta açıklayacağız. Bütün mesele birinci sınıf, mümtaz, tabiri caiz ise böyle en yüksek kalitede bir oruç tutup da sevabı çok yüksek bir şekilde almaya gayret etmektir. Her birimizin çabası. O sebeple sadece midemiz ve ağzımızla değil, bütün azalarımızla, elimizle, ayağımızla, gözümüzle, kulağımızla ve dilimizle ve dahi kalbimizle bir oruç tutarsak bütün bunlar gerçekleşir. Mevlamız Teala cümlemize bu şuurla Ramazan-ı Şerif'e ulaşmayı nasip eylesin, gerçekleştirmeyi lütfeylesin ve affedilmiş bir kul olarak nasıl ki Berat Kandili'nde böyle bir ferahlık hissettiysek, seher vaktinde sabaha ulaşırken inşallah onu bayram sabahında da müminlere Mevlamız lütfeder. Lütfettiklerinden biri de bizler olalım. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.